Ablamlar Almanya'daydı. Beni götürdüler, tamam mı? Ondan sonra orada durdum biraz. Bunlar beni nişanladı orada. Ben istemedim. Dedim evlenmek istemiyorum dedim. Keşke de evlenseydim. Ondan sonra orada beni götüren birisi, ona onu sevdim.
Evet, bence de.
Onunla hiçbir alakam da yok. Numaramı dahil bilmez yani.
Yani nişanlıyken siz başka birini sevdiniz.
Evet, başkasını sevdim. Onunla da olmadı. O çünkü o da madde içtiği için eniştem, ablam istemediler.
Hı hı.
O olmazsa o da olmasın dedim. Ben de geldim geri. Geri gönderdiler beni. Ondan sonra bunlara geldim. İki gün kalayım dedim. İki gün kaldım. Bunu
Bunlar dediğin dayınız aslında.
Peki çocuğu bırakıp Bursa'ya gittiğini hatırlıyor musun?
dayım gibi. Ondan sonra geldim bunlara geldim. İki gün kalayım gideyim dayım dedim, akraba dedim, biliyor musun? Nereden gittim, gitmez olsaydım. Keşke gitseydim ben annemin yanına. Sonra annem beni aradı, sen gel dedi. Bu annesi dedi ki oğlumla evlen dedi, çalışıyor dedi. Bakar dedi. Hiç kadın kız hayatı söylemedi. İçkisini dahil söylemedi. Aliye diye gelin yengesi var bunun, aşkının eşi.
Annem, bak yine yalan konuşuyorsun.
Hayır. Hiçbirisi, üçü yaptı bunu bana.
Tamam, doğru söylüyorsun o zaman, konuş.
Her şeyin üzerinde yemin sen de et. Ondan sonra evlenin dedi, olsun dedi. Annesi beni çok istedi. Neden biliyor musun? Evinde temizlik yapmak için. Ondan sonra benim annemin annesi bunlarda kalıyordu. Bakıyorlardı ama bir ekmek veriyordu, bir tokmak.
Ya yeter ya Allah için.
Benim o ebem oldu. Her gün ağlıyordu. Bunun annesi her gün başına kakardı. Oğullarım baksın.
Yani nereden bakarsan bak hepsi
Yalan.
Hayır, yalan değil.
rahat, hepsi huzursuzluklarla dolu bir hayat.
Sen yalan söylüyorsun. Kızım baksın. Bir sürü oğlu var.